Ders değil. Hem ders, hem dua, hem Rabbimize tevekkül. Dinlemek de olmuyor. Bunun şıklarını tek tek analiz etmek zorundasınız. O kadar katkısı olacak yani size garanti verebilirim. Az, öz, verimli. O yüzden kimseyi tınlamayın.
O yüzden tınlamayın.
Öyle soru bankası, konu anlatımını artık zihnine böyle artık fotoğrafını çekmiş olacaksın. Bu şekilde çalışmak önemli. 12 saat çalışmak değil. Selamlar. Sizlerle bir sürü soruyla karşınızdayım. Biliyorum 2021 için hazırlananlar başladınız hazırlanmaya. O yüzden ilk konulardan yani Siyer'den ben savaşlarla ilgili bir video çekmiştim. Savaşlarla ilgili soru da çözmüştüm. Ama Siyer'in diğer kısımlarından soru çözmemiştim. Onlarla ilgili Türkiye genel denemelerden, PEGEM, 7 iklim, yargı, beyaz kalem, ondan sonra ihtiyaç ve Ravşara, işte böyle kaynaklardan topladığım, önceden çözdüğüm sorulardan gözüme kestirdiğim, güzel bulduğum sorulara, Siyer'le ilgili soruları sizlerle paylaşacağım. Savaşlarla ilgili olmayacak. Savaşlar haricindeki konularla ilgili olacak. İnşallah yararı olur. Hemen başlayalım. İbn Haldun'un mukaddimesinde açıklanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Aynı nesepten gelen kimseler arasındaki yardımlaşma, dayanışma ve tehlikelere karşı kendini korumak için biyolojik bağlardan doğan, daha sonra inanç birliğine dönüşerek devletin kurulmasına rol oynayan soyut bir kavramdır. Asabiyet ÖSYM çok seviyor. Sürekli soruyorlar. Asabiyet, asabiyet, bu eski cahiliye dönemi şeyleri hepsi soruluyor. Mesela 2020'de Bedevi ve Hadari ile ilgili bir yorum sorusu soruldu. Mukaddemesinde ne vardı? Asabiyet. Asabe kavramı vardı. Asabe kan bağıydı. İnsanlar arasındaki kan bağına deniyordu. Bundaki birlik ve dayanışma grubuna da, bu birliğe de biz asabiyet diyorduk. İbn Haldun mukaddemesinde asabiyet var. Boş bırakılan yere ne gelir demiş. İslamiyet'ten önce Mekke toplumunda Mele adı verilen dini liderler bulunurdu. Bunlar putperestlik dininin ruhbanlarıydı. Mele nedir? Mele bir görüş ve inanç çerçevesinde toplanan, beraber olan seçkinler grubuna biz mele diyoruz. Gene asabiyet. Peygamber Efendimiz asabiyet düşüncesini ortadan kaldırmak için hangi cemiyeti kurdu ve ona katıldı? Neydi? Asabiyet erkek tarafından bağlı olan akrabalık bağıdır. Bu Hilful Fudul'du. Yani asabiyet kavramını dan ziyade onu ortadan kaldırmak için kurulan bir kurum Hilful Fudul'dür. Buna yine olsa yine katılırım demiştir ve bu güvenlik için kurulmuş bir kurumdur. Çünkü insanlar iyice azıtmıştı ve yani güvenlik için bir kurum olması gerekiyordu. Amcası Zübeyir de bu gruba katılmış. Tuleka neydi? Mekke fethinden sonra Müslüman olanlara deniyordu. Delail peygamberimizin mucizelerinden bahsedenlerdi. Hannanlar ise hurma kütüğü, peygamberimizin yaslandığı hurma kütüğüne deniyormuş.
Hazreti Peygamber Mescid-i Nebevi'nin hemen bitişiğinde bir bölüm yaptırdı. Burası İslam tarihindeki ilk eğitim kurumuydu. Neydi burası? Suffe değil mi? Suffe. Burada sahabeler İslam beldelerine öğretmen ve yönetici olarak gönderiliyordu buradaki yetişenler. Bir okuldu. Mescid-i Nebevi'nin arkasında, bitişiğindeki kısma biz Suffe diyoruz. Peki gene Mescid-i Nebevi ile ilgili elçilerin kabul edildiği, ilim tahsilinin yapıldığı, folklor gösterilerinin yapıldığı yere biz ne diyoruz? Elçilerin karşılandığı bu sütuna ne diyoruz daha doğrusu? Üstüvanetil Vufud diyoruz. Bunun ismi Elçiler Sütunu. Bu da Mescid-i Nebevi'nin bir bölümü. Gayrimüslimlerden cizye alınması hükmünü getiren ayet ilk kez hangi gazvede uygulandı? Tebük'te uygulandı. Lütfen unutmayın, cizye ayeti ilk kez Tebük'te uygulanıyor. Peygamberimiz 1. Akabe biatından sonra Medine'ye Kur'an'ı öğretsin diye gönderdiği sahabe kimdi? Musab bin Umeyr'di. 1. Akabe'den bahsedelim. 621'de oldu ve ahlaki prensipler vardı daha çok. Zina etmeyiniz, şöyle davranınız vesaire. 1. Akabe biatına o yüzden kadınlar biatı de deniyordu. Tarihin eski devirlerinde yaşamış olup çeşitli sebeplerle yok olan Ad, Semud, Medyen, Amerika gibi Arap kavimlerine biz ne diyoruz? Arab-ı Baide. Yani soyu tükenmişlere Baide diyoruz. Arab-ı Bakiye ise soyu devam edenlere diyoruz. Arab-ı Müstaribe ise sonradan Araplaşanlara diyoruz. Yani burada soyu tükenenler Arab-ı Baide. Cahiliye döneminde Arap toplumunda bu aylarda yapılan savaşın kötü bir şey olduğunu ifade etmek için de kullanıldı. Neydi bu? Cahiliye Arap toplumunda insanlar Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarını haram kabul etti. Bunlara biz haram aylar diyoruz. Bu aylarda yapılan savaşlara ve ya da bu aylarda yapılan şeylere kötü olduğuna dair olan kavrama biz ficar diyoruz. Bu aylarda bazıları savaşlar da yapmışlar. Bunlara da ficar savaşları diyoruz. Unutmayalım. Bütün putperest Arap kabileleri tarafından ilah kabul edilen kırmızı akik taşından yapılmış Ezlam adı verilen fal oklarının yanında bulunan Kabe'deki putların en büyüğü neydi? Hubel'di değil mi? Hubel'i kim getirdi? Amr bin Luhay getirdi ve putperestliğe başladı. Ve en büyük puttu ve kırmızı bir puttu. Sanem nedir? Altın ve tunçtan yapılan putlara diyoruz. Uzza ise Lat, Menat, Uzza ise Necm suresinde geçiyordu. Lat ve Menat Uzza'nın kızlarıydı. Uzza anne demekti. Hatta bazılarına da Abdül Uzza falan da deniyordu bazı adamlara. İsaf ve Naile ise ikisi Mekke'de yani oralarda birlikte olmuş ve yani Kabe'nin yanlarında ve daha sonra taşlaşmış. Aslında önceden insanlarmış. Daha sonra taşlaşmışlar ve Sefa Merve tepelerine konmuşlar. O putlara da biz İsaf ve Naile diyoruz. Buradaki kırmızı akik taşı Hubel oluyor.
Şuna bakalım. Burada şimdi hemen kelimelerimizi böyle hemen radar gibi tık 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 kelimeleri göreceğiz. Ne yapacağız? Bakın Hazreti Peygamber, Zeyd bin Harise, Sakif kabilesi, Utbe ve Şeybe. Kimdir bu? Taif yolculuğu. Ne oluyordu? Peygamberimiz Zeyd bin Harise'yi yanına alıyor ve Sakif kabilesinin desteğini almaya gidiyor. Sakif kabilesi nerededir? Taif'tedir. Ancak Peygamberimiz ve Zeyd saldırıya uğradılar. Peygamber ve Zeyd Mekkeli Utbe ve Şeybe kardeşlerinin desteğiyle saldırıdan kurtuldu. Bu Taif yolculuğudur. Utbe, Şeybe, Zeyd, Sakif. Cahiliye Arap toplumunda oluşturulan ittifak, dostluk ve dayanışma yeminine ne ad veriliyordu? Hılf değil mi? Ahlaf da deniyordu buna. Burada ne demiş? Mekke şöyle bakalım. Kan davaları sebebiyle yılın büyük bir bölümünde kabileler arasındaki savaşlar cereyan ederdi. Yalnızca haram ayları neydi? Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Recep'ti değil mi? Haram ayları olarak bilinen aylarda savaşlar yapılmazdı. Bu savaşlarda kabileler arasında anlaşmalar, ortaklıklar yapılırdı. Aynı düşmana karşı birlikte savaşırlar, birlikte bu savaşın boyutlarını çok büyüyebilirdi demiş. Burada biz yani cahili Arap toplumundaki ittifak, dostluk, dayanışma yeminine biz hılf diyoruz. Ya da ahlaf diyoruz. Hani bu Mutayyib'in ve diğer adamlar vardı ya. Mutayyib'in mesela güzel kokulardı değil mi? İşte bu adamların yaptığı ittifak, dostluk yemini hılftir. Hicabe neydi? Kabe'deki bu hizmetlerdeki Kabe bakımıydı. Kıyade ise ordu komutanlığıydı. Şuna bakalım. Ne oldu burada? Mekke'ye umre amacıyla gelen peygamberimiz ashabının Hudeybiye'de durdurulması üzerine Mekke müşriklerine savaş gayesiyle gelmediklerini, hani geliyorlar Mekke'ye bir savaş gayesiyle gelmedik umre için geldik diye izin verilmesini belirtmek gayesiyle bir elçi gönderiyor. Bir elçi gidiyormuş yani Mekke'ye. Ancak elçinin hapsedilmesi, hayatından endişe edilmesi üzerine Rıdvan biatı yapılıyor ve müşrikler elçiyi bırakarak Hudeybiye anlaşmasını imzalamak zorunda kalıyorlar. Bu kimdi? Bu elçi kimdi? Hazreti Osman. Neydi? Peygamberimiz ve yanındakiler işte umre için geldiklerini belirtmek için bir elçi gönderdiler. Bu Hazreti Osman'dı. Ama Hazreti Osman gelmedi. Daha sonra Peygamberimiz ve sahabeler merak etti ve Rıdvan biatı yapıldı değil mi? Rıdvan biatı Hazreti Osman'la alakalı. Çünkü niye bunu gönderiyorlar? Mekke'de akrabası var. Yani Hazreti Osman'ı niye gönderiyorlar? Mekke'de akrabası var. Hani bizim sözümüzü geçerli olmaz belki ama Hazreti Osman'ın akrabası olduğu için onu dinlerler diye onu gönderiyorlar. Bakın unutmayın. Bunlar ilişkili. Hudeybiye, Rıdvan, Hazreti Osman, tamam? Unutmayalım. Ve Umre. Şuna bakalım. İslamiyet öncesinde Kuzey Arabistan'da kurulan devletlerden biri değildir. Şimdi kuzeyde kimler var? Nebati, Tedmür, Gassani, Hire. Güneyde kim var? Main, Sebe, Himyeri. Ben şöyle yapmıştım. Güneydekileri ezberleyip gerisini ezberlememiştim. Güneyde kim var? Main, Sebe, Himyeri. Himyeri'yi gördük, tık işaretliyoruz. Yani bu kuzeyde değil. Bunu da şöyle kodladım ben. Main, Sebe, Himyeri ya. Mesih diye kodladım. Himyeri burada, Hire burada, unutmayın. Himyeri, Sebe, Main. Main, Sebe, Himyeri güneyde. Unutmayalım.
Gene minnak bir savaş sorusu. Bu gelişmeler hangi savaşla ilgilidir demiş. İslam ordusunun Bizans'a kafa tutması, Suriye hududundaki Cerba ve Erzuh halkının cizyeyi kabul etmesi, münafıkların yaptığı Mescid-i Dırar'ın yıktırılması. Bunlar nerede? Tebük'te değil mi? Tebük'ten sonra Mescid-i Dırar yıkıldı. Bizans vardı. Cizye, Tebük, bunları Cizye, Bizans bunları görürsek zaten direkt Tebük'e gidiyoruz. Ama burada da Bizans görünce direkt tık diye Mute'ye gitmiyoruz. Çünkü burada Mescid-i Dırar var. Bu Tebük'le alakalı bir konu. Şu minik sorumuza bakalım. Hangisi İslamiyet öncesi Araplarda kabileler arası savaşların genel adıdır demiş. Niye? Bu Eyyamül Arap diyorduk değil mi biz buna? Arap günleri de anlamına da geliyor. Bu Eyyamül Arap şeyde çıktı. 2020 yani bu senenin KPSS'sinde çıktı. DİKAP'ta Eyyamül Arap. Zaten kesin bakın ÖSYM böyle asabiyet, Eyyamül Arap böyle cahiliye dönemi şeyleriyle alakalı kesin bir soru soruyor. Mesela boykot soruldu, Eyyamül Arap soruldu, Reci olayı soruldu, Beni Müstalik soruldu, Tahkim olayı, başka ne vardı? Talas Savaşı mesela. Hepsinden soruyorlar yani. Burada da Eyyamül Arap'ı unutmayalım. İslam öncesi kabileler arası savaşlar. Şuna bakalım. Şimdi bu Kuzey Arabistan'da kurulan bir devleti sormuş. Kuzey Arabistan'da Mayn, Sebe, Himyeri yok değil mi? Bak Sebe yok o zaman. Şunlardan biri olabilir. Şimdi bakalım. Burada direkt şunları geçin. Petra'ya bakın. Petra ve Roma İmparatoru görürseniz bu devlet Petra başkenti, Roma İmparatoru da yıkmış bunları. Yani Petra ve Roma İmparatorunu görünce direkt Nabatileri tık diye işaretliyorsunuz. Tamam. Biraz da böyle İslam tarihiyle alakalı sorular göstereceğim. Şimdi bunlar Siyer'le alakalıydı genelde. Burada açıklanan sahibi kimdir demiş. Hudeybiye Barışı esnasında Kureyş'e elçi olarak gönderildi. Bakın biraz önce dedim. Kureyş'e elçi olarak gitti. Ceyşul Usra denilen Tebük seferinde hazırlanan ordudaki askerlerin yaklaşık 1/3'ünü tek başına teçhiz etti. Bakın bu bilgiyi bilmiyorduk. Peygamberimizin iki kızıyla evlenmesi nedeniyle Zinnureyn unvanına nail oldu. Hatta bu Hudeybiye'de ne oldu? Öldürdü haberi geldi ve Rıdvan biatı imzalandı. İşte Hazreti Osman bu kişidir. Şuna bakalım. Endülüs Emevileri çok... Şurayı biraz yırtmışım. <laughs> Endülüs Emevileri çok iyi durumda olduklarını belirtmek için hangisinin dönemine düğün günleri dedi? Yani Eyyamül Arus dedi. Buna biz 2. Abdurrahman diyoruz. Onun dönemine Eyyamül Arus denmiş. Çünkü neymiş? Çok iyi durumdalarmış. Sıffin Savaşı ile ilgili sonuçlardandır demiş. Sıffin Savaşı, bu soru biraz saçma aslında da sadece şunu göstermek istedim. İslam toplumunda bölünme derinleşiyor. Tamam, bunu unutmayın. Sıffin Savaşı'nda da Leyletül Herir'de denmiş. Şu şıklar biraz saçma ama yine de aldım.
Abbasiler döneminde Mansur'u sormuş. Kim? Mansur ne yaptı? Bağdat şehrini kurdu. Sultanullah ünvanını kullandı ve Ebu Müslim Horasani'yi öldürttü. Bu ayaklanmış bir kişi herhalde, öyle hatırlıyorum. Ebu Cafer Mansur. Bu çok önemli. Abbasilerin ikinci kurucusu da deniyor hatta. Lütfen unutmayın. Bağdat şehrini Mansur kurdu yani. Abbasiler döneminde en parlak dönem. Kadıl Kudatlık yani başkadılık müessesesini kurduran ve Binbir Gece masallarının bir bölümü Bağdat ve kendi çevresinde yaşanan olayları konu nedeni. Yani bu kişi Binbir Gece masallarına konu olmuş bir kişi. En parlak dönem ve Kadıl Kutatlık müessesesi Harun Reşit'tir. Unutmayın. Kadıl Kutatlık o zaman ne zamandır? Ne zaman kuruldu derlerse Abbasiler döneminde diyeceksiniz. Bakın çok önemli. Belki 2021'de Harun Reşit'i sorarlar. Çünkü Bağdat'ı sordular. Samerra şehrini sordular. O yüzden her şeyi sorabilirler. Hazreti Ömer döneminde Fethül Futuh savaşı soruyor. Fethül Futuh denmiş bu savaşa ve İran ordusuna karşı yapılmış. Bu savaş sonucunda İran fethi tamamlanmış. Sasani devleti yıkılmış ve Türkler ile Müslüman Araplar ilk defa komşu oldu. Biz bunu işaretlemeyi unutmuşum. Nihavent. Nihavent Savaşı'nda Irak tamamen, ay kalem yazmadı. Şöyle yapayım. Nihavent'te Irak tamamen fetholunuyor. Kadisiye'de bir kısmı fetholuyor. Köprüyü görünce de aklımıza filler gelecek. Fillerle savaş yapılmış bir savaş. Yermük'te de Suriye tamamen fetholunuyor. Burada Nihavent sormuş. Fethül Futuh, Nihavent unutmayın. Hazreti Ebu Bekir'le ilgili hangisi yanlış? Hazreti Ebu Bekir neydi? Peygamberimizden sonra halife olan ilk kişi. Ridde olayları oldu. Değil mi? Atik lakabı oldu. Ebu Bekir Atik lakabını aldı. Peygamberimizin hicret arkadaşıydı ve Kur'an'ı ilk kapak altına topladı. Ama Emirül Müminin lakabını kim kullandı ilk? Hazreti Ömer. O yüzden bu yanlış. Hazreti Ömer kullandı bu lakabı. 642'de Müslüman, bu neyi sormuş bakalım. Müslüman Araplar ise Sasani orduları arasında gerçekleşmiş. Sasani ordusu bozguna uğratıldı. Bakın deminki sorunun aynısı. Fethül Futuh neydi? Nihavent'ti. Hazreti Ömer döneminde Irak tamamen fetholunuyordu. Kadisiye'de de yarısı yani bir kısmı fetholunuyordu. Unutmayın. 642. Müslüman Araplar, Sasaniler, Fethül Futuh, Hazreti Ömer, Irak tamamen Nihavent. Devam edelim. Aşağıda verilenlerden hangisi Hazreti Ömer döneminde Mısır'ı fethettiği için Mısır Fatihi olarak ünvan almış? Bu kimdir? Amr bin As. Hazreti Ömer döneminde Mısır'ı fethetti ve Mısır Fatihi ünvanını aldı. Unutmayalım. Hop. Şunu yaptık. Şuna bakalım. Pardon, iki soru gelmiş. Şunu atıyoruz. Hop. Ecnadeyn Muharebesi kime karşı yapıldı? Ecnadeyn ne zaman yapıldı? Hazreti Ebu Bekir döneminde. Ecnadeyn Suriyelilerle yapıldı ve Suriye'de Bizans vardı. O yüzden Bizans'a karşı diyoruz. Suriye kapıları Müslümanlara tamamen açıldı. Buna biz Ecnadeyn Savaşı diyoruz Hazreti Ebu Bekir döneminde.
Hazreti Ömer dönemiyle ilgili hangisi yanlıştır? Emirül Müminin hitabını aldı değil mi? Sasani ordusuyla Kadisiye Savaşı yapıldı. Evet. Gayrimüslim tebaadan cizye adıyla baş vergi alındı. Evet. Divan teşkilatı bu dönemde kuruldu. Evet. Dönemin en önemli olayı Ridde hareketleridir. Hayır. Bu Ridde olayları Hazreti Ebu Bekir döneminde olmuştu. Hazreti Ömer döneminde değil. Hazreti bakın bir şeyler kurulursa yani divan teşkilatı şu bu bilmem ne böyle kurulum şeyleri bakın genelde Hazreti Ömer döneminde oluyor. Bunu da aklınızda bulundurun.
Bir de sizlerle şöyle bir kronolojiden bahsedeceğim. Çünkü geç bu sınavda yani 2020 KPSS'de kronoloji sordular. Hemen bakalım o zaman. 589'da Ficar Savaşları yapıldı ve Hılful Fudül vardı. Hani peygamberimiz girmişti ya. 615'te Habeşistan'a ilk hicret gerçekleşti. 616'da ise Habeşistan'a ikinci hicret gerçekleşti. 620 Hüzün yılıydı. 621 1. Akabe yani Kadınlar Biatı. 622'de 2. Akabe yani Beytül Harp. Harp biatı şeklinde geçen 2. Akabe yapıldı. Daha sonra burası Mekke dönemi değil mi? Medine dönemine bakalım. Medine döneminde çok şey var. 622 ile başlıyoruz. 622'de Medine'ye hicretimiz var. 623'te Sıful Bahir ve Harrar seriyeleri yapılıyor. 623'te Ebva, Buvat, Bedrul Ula, Zul Uşeyre yapılıyor. 624'te Batn-ı Nahle bu çıktı. Bakın çıkan şeyleri de söyleyeyim size. Batn-ı Nahle çıktı. Bedir, Beni Kaynuka, Sevik ve Gatafan yapıldı. 625'te Uhud, Reci, Birumayne ve Beni Nadir yapıldı. Reci ve Birumayne de sınavda soruldu. 626 Zatü Rika, 627 Beni Müstalik, İfk ve Hendek oldu. 628'de Hudeybiye Anlaşması, davet mektupları ve Hayber Fethi. 629'da Umretül Kaza, Mute ve Zatü Selasil. 630'da ise Mekke'nin fethi, Huneyn, Taif ve Tebük oldu. Şimdi bunlar savaş bu arada. Yani Hayber Fethi, Mute Savaşı eklemedim onları. Şimdi bakın size bir taktik vereyim. Burada Hudeybiye'yi unutmayın. Bakın 628 Hudeybiye, 630'da Mekke'nin fethi. Bunları hiç unutmayın. Genelde çünkü bunları o kronolojinin içine koyarlar. Hudeybiye 628, Mekke 630. Tamam, bunları unutmayın. Bu şekilde kronolojiden de bahsetmiş oldum. Böyle 30 kadar da bir karışık bol bol soru çözmüş olduk. İnşallah yararı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bunun hadisi de gelecek, tefsiri de gelecek inşallah. Zamanım oldukça ben atacağım böyle. Ben de böyle DHBT'ye çalışmış oluyorum bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Beğenirseniz de mutlaka videomu beğenirseniz de beğenme butonuna ve abone ol butonuna da abone olmadıysanız eğer tıklamayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.